Tamam, geliyor geliyor. İhsan geliyor. İhsan İhsan geliyor.
Tamam. Tamam. İki dakika zaten fotoğrafını göndereceğim. Her şey oldu. Ben size görüntü atayım buradan. Fotoğraf atayım. Kendi oğlunu kendi oğlunu genel müdürü. Evet Emine Hanım. Emine Hanım'ı bekliyoruz, ondan sonra başlayacağız. Eğer genel müdür gelirse şuraya yazalım bir yere. Genel müdür gelirse. Ama bir yere yazmayacaksın şu anda. İsmini bir yere yaz.
Toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Aa, harikasınız. Teşekkür ediyorum hocamdan alkışlarınıza. Yazarlık insani bir ihtiyaçtır. Bilgi ve bilinç üreten, ürettiği bu bilgi ve bilinci düşünsel ve sanatsal olarak söz, yazı, davranışla ifadeye dönüştürebilen tek varlık insandır. Dolayısıyla insanın canlı ve cansız diğer varlıklardan ayrılan en önemli yanı kendine özgü duygu, düşünce ve heyecan birikimini ifade ediyor olmasıdır. Yazarlık da işte tam bu noktada en temel insani ihtiyaca cevap veren bir faaliyettir. İnsan yazarak hem kendisini ifade eder hem de bilgi ve bilinç üretimini insanlar arası dolaşıma sokarak hayatına anlam katar. Toplumsal bir fayda üretir, yaşadığını hisseder. Zira insan toplumsal bir varlıktır. İnsan tek başına bir mağarada yaşamak için değil, kendisi gibi diğer insanlarla bir arada yaşamak için yaratılmıştır. Türk gençleri bu atölye çalışmaları ve uygulamalar ile elde ettikleri kazanımlarla hem bireysel, bireysel olarak hem de özel ve kendine özgü e, kabiliyetlerini, istek ve arzularını ifade edecekler. Hem de içine doğdukları Türk milletinin temel milli değerlerini, maddi ve manevi, milli ve dini kutsallarını daha etkili, daha kalıcı, daha güzel bir dil ve üslup içinde yazıya dönüştürecekler.
Bu kapsamda alanında tanınmış şair, yazar ve akademisyenler tarafından ücretsiz olarak verilen ve Zoom üzerinden çevrim içi olarak dört ay süren atölye derslerimiz nihayete ermiştir. Bursa, Konya, Isparta, Mardin, Ordu, Elazığ ve Denizli'de açılan edebiyat atölyeleriyle gençlerimiz arasından edebiyat alanında yeni kalemler yetiştirmek öncelikli hedefimizdir. Ve bu illerde ders gören atölye öğrencilerimizden yedi öğrencimiz bugün aramızdadır. Bu projede özellikle başta Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı olmak üzere ve İLESAM İl Temsilcilik, e, temsilcilerimizle beraber emeği geçen herkese İLESAM olarak çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Efendim, salonumuzda deneme lisesinden yaklaşık yüz seksen öğrencimiz var. Hem onların projemiz hakkında bilgi sahibi olması hem de genel bir bakış oluşması açısından öğrencilerimizin bizimle olması bizim için ayrıca bir mutluluk kaynağıdır. Deneme Lisesi Müdürümüz Sayın Mehmet Tüzel'e öğrencilerimizi bizimle buluşturduğu için çok teşekkür ederiz. İnşallah bu gençlerimiz içinden geleceğin şair ve yazarları çıkacaktır. Buna İLESAM olarak inancımız tamdır. Bu çerçevede biz Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla İLESAM olarak açtığımız dördüncü Edebiyat Atölyeleri ile sanat, edebiyat ve yazarlık konusunda Türk gençlerinin doğuştan getirdikleri yazı yazma, ifadeye dönüştürme kabiliyetlerini dil ve edebiyat biliminin verileriyle ve tecrübeli hocalarımızın kılavuzluğunda geliştirmeyi, onları doğru yönde yönlendirmeyi amaçladık. Şimdi de açılış ve selamlama konuşmalarını yapmak üzere İLESAM Genel Başkanımız Sayın Mehmet Nuri Parmaksız'ı kuvvetli alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sevgili gençler, Deneme Lisesi Müdürümüz Mehmet Bey'e ve öğretmenlerine ve idarecilerine de çok teşekkür ediyorum. Sizlerle tanış olmak da bizler için büyük bir mutluluk. Çok fazla konuşmayacağım, uzun da konuşmayacağım ama bir şey göstereceğim size. Ben gökkuşağına aşığım. Fakat bildiğiniz gökkuşağı değil, bu elimde tutmuş olduğum gökkuşağından bahsediyorum. Yedi tane renk, yedi tane kitap. Ve yedi ilin içinde geleceğin şairi, yazarı olacak olan gençlerimizden yedisi de bugün burada.
Tabii yaklaşık üç yüz civarında edebiyat atölyesi öğrencimiz oldu. İller, biraz önce sunucu arkadaşımız söyledi, Denizli, Isparta, Bursa, Ordu, Konya, Elazığ ve Mardin. Yani her bölgeden bir il seçtik ve bu illerden de öğrencilerimizi, istekli olanları, gönüllü olanları edebiyat atölyesi derslerine aldık. Hatta ders verenlerden şair ve yazarlar da burada var. İlter Yeşilay burada, Zeynel Yeşilay burada, Dündar ailesi burada. Songül Dündar ve Selahattin Dündar. Onlar da ders veren hocalarımızdandı. Ve sonuçta bu dört aylık süre bitti. Tabii dört ayda şair, yazar ya da ilim adamı, edebiyatçı olunmaz. Biz zaten gençlerimizde bir yetenek olduğunu biliyorduk. O yeteneği geliştirmeye çalıştık. Bundan sonraki süreçte biz onlara yardımcı olmaya devam ederiz. Ama o yolu kendileri yürümeye devam edecekler. Ve size bir tavsiyem, o da şu olsun. Mücadele etmekten kesinlikle vazgeçmeyin. Sadece şair yazar olmak için değil, ne olmak istiyorsanız, yani ne olmak istiyorsan, ya futbolcu mu olmak
Toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Aa, harikasınız. Teşekkür ediyorum hocamdan alkışlarınıza. Yazarlık insani bir ihtiyaçtır. Bilgi ve bilinç üreten, ürettiği bu bilgi ve bilinci düşünsel ve sanatsal olarak söz, yazı, davranışla ifadeye dönüştürebilen tek varlık insandır. Dolayısıyla insanın canlı ve cansız diğer varlıklardan ayrılan en önemli yanı kendine özgü duygu, düşünce ve heyecan birikimini ifade ediyor olmasıdır. Yazarlık da işte tam bu noktada en temel insani ihtiyaca cevap veren bir faaliyettir. İnsan yazarak hem kendisini ifade eder hem de bilgi ve bilinç üretimini insanlar arası dolaşıma sokarak hayatına anlam katar. Toplumsal bir fayda üretir, yaşadığını hisseder. Zira insan toplumsal bir varlıktır. İnsan tek başına bir mağarada yaşamak için değil, kendisi gibi diğer insanlarla bir arada yaşamak için yaratılmıştır. Türk gençleri bu atölye çalışmaları ve uygulamalar ile elde ettikleri kazanımlarla hem bireysel, bireysel olarak hem de özel ve kendine özgü e, kabiliyetlerini, istek ve arzularını ifade edecekler. Hem de içine doğdukları Türk milletinin temel milli değerlerini, maddi ve manevi, milli ve dini kutsallarını daha etkili, daha kalıcı, daha güzel bir dil ve üslup içinde yazıya dönüştürecekler. Bu kapsamda alanında tanınmış şair, yazar ve akademisyenler tarafından ücretsiz olarak verilen ve Zoom üzerinden çevrim içi olarak dört ay süren atölye derslerimiz nihayete ermiştir.
Bursa, Konya, Isparta, Mardin, Ordu, Elazığ ve Denizli'de açılan edebiyat atölyeleriyle gençlerimiz arasından edebiyat alanında yeni kalemler yetiştirmek öncelikli hedefimizdir. Ve bu illerde ders gören atölye öğrencilerimizden yedi öğrencimiz bugün aramızdadır. Bu projede özellikle başta Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı olmak üzere ve İLESAM il temsilcilik, e, temsilcilerimizle beraber emeği geçen herkese İLESAM olarak çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Efendim, salonumuzda deneme lisesinden yaklaşık yüz seksen öğrencimiz var. Hem onların projemiz hakkında bilgi sahibi olması hem de genel bir bakış oluşması açısından öğrencilerimizin bizimle olması bizim için ayrıca bir mutluluk kaynağıdır. Deneme Lisesi Müdürümüz Sayın Mehmet Tüzel'e öğrencilerimizi bizimle buluşturduğu için çok teşekkür ederiz. İnşallah bu gençlerimiz içinden geleceğin şair ve yazarları çıkacaktır. Buna İLESAM olarak inancımız tamdır. Bu çerçevede biz Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla İLESAM olarak açtığımız dördüncü Edebiyat Atölyeleri ile sanat, edebiyat ve yazarlık konusunda Türk gençlerinin doğuştan getirdikleri yazı yazma, ifadeye dönüştürme kabiliyetlerini dil ve edebiyat biliminin verileriyle ve tecrübeli hocalarımızın kılavuzluğunda geliştirmeyi, onları doğru yönde yönlendirmeyi amaçladık. Şimdi de açılış ve selamlama konuşmalarını yapmak üzere İLESAM Genel Başkanımız Sayın Mehmet Nuri Parmaksız'ı kuvvetli alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sevgili gençler, Deneme Lisesi Müdürümüz Mehmet Bey'e ve öğretmenlerine ve idarecilerine de çok teşekkür ediyorum. Sizlerle tanış olmak da bizler için büyük bir mutluluk. Çok fazla konuşmayacağım, uzun da konuşmayacağım ama bir şey göstereceğim size. Ben gökkuşağına aşığım. Fakat bildiğiniz gökkuşağı değil, bu elimde tutmuş olduğum gökkuşağından bahsediyorum. Yedi tane renk, yedi tane kitap. Ve yedi ilin içinde geleceğin şairi, yazarı olacak olan gençlerimizden yedisi de bugün burada.
Tabii yaklaşık üç yüz civarında edebiyat atölyesi öğrencimiz oldu. İller, biraz önce sunucu arkadaşımız söyledi, Denizli, Isparta, Bursa, Ordu, Konya, Elazığ ve Mardin. Yani her bölgeden bir il seçtik ve bu illerden de öğrencilerimizi, istekli olanları, gönüllü olanları edebiyat atölyesi derslerine aldık. Hatta ders verenlerden şair ve yazarlar da burada var. İlter Yeşilay burada, Zeynel Yeşilay burada, Dündar ailesi burada. Songül Dündar ve Selahattin Dündar. Onlar da ders veren hocalarımızdandı. Ve sonuçta bu dört aylık süre bitti. Tabii dört ayda şair, yazar ya da ilim adamı, edebiyatçı olunmaz. Biz zaten gençlerimizde bir yetenek olduğunu biliyorduk. O yeteneği geliştirmeye çalıştık. Bundan sonraki süreçte biz onlara yardımcı olmaya devam ederiz. Ama o yolu kendileri yürümeye devam edecekler. Ve size bir tavsiyem, o da şu olsun. Mücadele etmekten kesinlikle vazgeçmeyin. Sadece şair yazar olmak için değil, ne olmak istiyorsanız, yani ne olmak istiyorsan, ya futbolcu mu olmak bir eser seslendirecek. Ceren'e o hakkı verdik. Ceren bir şiirini okuyacak. Şiirini sizlerle paylaşacak. Erkek öğrencilerden de birini seçtik. Diğer öğrenciler ama duygu düşüncelerini söyleyebilirler.
Ben mi istiyorum, o mu, yoksa o mu çağırıyor beni? Açım, öyle açım ki soğuğa. Bedenim en ufak sıcakta özlem duyuyor bir daha soğuğa. Ellerim yavaş yavaş geziyor mezar taşlarında. Öylece bırakmak istiyorum kendimi oraya. Boğulmak istiyorum üzerime atılan toprağına.
Ya yok mu? Gel oğlum gel. Gel gel. Ya baktım ki sizin canınız sıkıldı, biraz eğlendireyim dedim sizi. Adın ne senin? Kayra ne?
Kayra Erdoğdu.
Kayra, sen cesaretli misin? Galiba. Tamam. Ceren'in cesaretli olduğunu biliyor. Şimdi Kayra'ya bir soru soracağım. Kayra dut yemiş bülbüle dönecek. Önce hayır diyeceğini düşünüyorum. Sonra belki evet der. Hazır mısın? Ceren, aynı soruyu sana da soracağım bak. Sen de düşün. Hazır mısın Kayra? Soruyorum. Aşık mısın?
Yani şu an belli bir insana.
Bir kıvırma sezdim, kıvırma. Yani hayır demedi de. Yani şey kıvırarak hayır. Hayır oğlum o zaman.
Yani şu an için hayır ama gelecek.
Ha diyor ki teklifleri açayım diyor. Sahneye çıktın mı? Yani. Tamam canım. Şimdi Kayra biraz sonra tekrar soracağım ya, evet diyecek. Ve kime diyeceğim onu da gösterecek. Şimdi dedim ki I B A N numarana istediğin rakamı göndereceğim, olur dedi. Ne? Oğlum çıksaydın. Tamam çıksaydın yani biz rakamda anlaştık, sıkıntı yok. Değil mi Kayra?
Yani benim için yeterli.
Benim bak bir...
Benim için gayet yeterli. Artık çıkmayanlar düşünsün, ne diyeyim.
Evet. Tamam şimdi soruyorum. Kayra aşık mısın?
Evet. Evet aşığım.
He. Şimdi, şimdi kime diye soracağım, onu da gösterecek. Çünkü öyle anlaştık. Değil mi? Evet Kayra, kime aşıksın?
Göstereyim bayrağımız.
Gençler, o bayrağa aşık olmayanların aşkı gerçek değil. O bayrağa aşık değilseniz kazandığınız para da para değil. Çünkü bağımsızlık yoksa hiçbir şey yoktur. Özgürlük yoksa hiçbir şey yoktur. Kayra, sana çok teşekkür ediyoruz. Sormayacağım, sormayacağım, merak etme. Hakan Bey gelin. Hakan Bey'e de bütün velilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Şöyle beraber. Onur, onu da sen alıyorsun. Şimdi fotoğraf çekecekler. Bu Edebiyat Atölyesi'ne katıldığının belgesi. Zaten kitapla sen onu tescillemiş oluyorsun. Bu arada Rüya Hanım, aldım elinizden sunuculuğu. Evet, yerimize geçiyoruz.
Başkanım,
Diğer arkadaşlarım gelecek.
ses gelmiyor mu? Kesildi. Valla başkanım çok teşekkür ediyorum. Harikasınız. Şimdi İ- İBAN her şeyi çözdü zannettiniz ama öyle değilmiş, değil mi? Evet, şimdi arkadaşlar Akdeniz Bölgesi Isparta Edebiyat Atölyesi, Isparta Edebiyat Atölyesi öğrencilerimizi temsilen Isparta'dan gelen öğrencimiz Fatma Yüksel'i ve velisini kuvvetli alkışlarla sahneye davet edelim.
Belgelerini ve kitap ödüllerini vermek üzere İlesam Yönetim Kurulu üyemiz Ayhan Nasuh Beyoğlu Beyefendi'yi de yine kuvvetli alkışlarla sahneye davet edelim. Tebrik ediyorum. Öğrencilerimizi tebrik ediyoruz ama bu arada onları destekleyen velileri ve öğretmenlerini de zaten gerçekten canı gönülden tebrik ediyoruz. Onlar yön göstermezse çocuklar nereden bilsinler, değil mi? Buyurun, hoş geldiniz. Ya da ben önce düşüncelerini alayım Sayın Valim.
Böyle şeye geçin, ortaya doğru geçin. Bir eser seslendirecek. Ceren'e o hakkı verdik. Ceren bir şiirini okuyacak. Şiirini sizlerle paylaşacak. Erkek öğrencilerden de birini seçtik. Diğer öğrenciler ama duygu düşüncelerini söyleyebilirler.
Ben mi istiyorum, o mu, yoksa o mu çağırıyor beni? Açım, öyle açım ki soğuğa. Bedenim en ufak sıcakta özlem duyuyor bir daha soğuğa. Ellerim yavaş yavaş geziyor mezar taşlarında. Öylece bırakmak istiyorum kendimi oraya. Boğulmak istiyorum üzerime atılan toprağına.
Teşekkürler. Finalde ben yapayım mı? Tabii Rüya Tokgöz'e teşekkür ediyoruz. O olmasaydı bu güzel program bu kadar güzel sunulmazdı. Onun için bir alkış istiyorum sizden. Ve sonra bu atölye öğrencilerimize, atölye öğrencileri buraya alıyoruz velilerle beraber. Sizlerden de fotoğrafa girmek isteyen varsa onları da alıyoruz. Toplu fotoğraf çekiyoruz ve programı bitiriyoruz.